Karan ne yapıyorsun?
Davul.
Davul mu çalıyorsun? Yiğit ne yapıyor peki? Hı, Yiğit yine havuzun içinde. Onun tokmağı nerede anneciğim?
Yok.
Nasıl yok? Arkanda. Evet.
Bitti.
Hadi gel sen de Yiğit'e at. At Yiğit'e.
Tamam atacağım.
Hadi at bakalım Yiğit'e.
Bunda.
Hop.
Yok atmadı.
Yiğit'e geliyor top. Hey.
Ama at.
Hadi Yiğit'e at anneciğim.
Gidi. Gidi.
Girdi mi? Hadi at. Ay. Geliyor ve gol.
Basket.
Ay gitti. Karan.
Hadi sen de at Karan.
Hadi at anneciğim.
Karan. Karancığım, arabaları onun içine koyar mısın?
Hı?
Bak burada araba var. Karan burada araba var. Arabaları götür Yiğit Ali'ye. Havuzun içine at bakalım nasıl olacak. Evet.
Hangi renk o?
İşi.
Yeşil, evet.
Yeşil.
Çöp kamyonu. Yiğit Ali'cim, Karan ne getirdi sana?
Hı?
Oh! <laughs> Yiğit Ali geriye baktı. Karan havuza koydu.
Bir, bir.
Yiğit Ali tekrar atacak. Ve attı.
Oo. Karan sen ne sürüyorsun?
Karan.
And.
Anneciğim oraya oturman gerekiyor.
Hı?
Oraya otur.
Tamam.
Sana öğreteyim ben. Bak buraya bineceksin. Evet. Böyle süreceksin. Sür bakalım. Nasıl sürüyorsun? Aferin sana.
İ.
Geri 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 geri.
No.
İleri mi gidelim? Tamam.
Oo, renkli ışıkları varmış.
Da, da.
Daha mı?
Hadi gidelim. Hey.
Ah.
Aa, ne güzel ışıkları var onun.
Dönelim mi? Dönelim şöyle. Hadi tekrar uçuyoruz. Bir, iki, üç.
Oo.
Yiğit Ali de topları getirmiş gelmiş.
Yok. Onda.
Ne yapalım anne? Ha, orada mı? Tamam. Geliyor. Bir, iki, üç. Hey!
Sen ne güzel geldin öyle. Ama ışıkları söndü. Hadi bir daha ışıklarını yak onun.
Hmm.
Tekerlerden ne güzel ışıklar yandı öyle.
Hazır mıyız? Bir, iki, üç.
Oo.
Rengarenk ışıkların altında ne kadar güzel. Tekrar mı?
At. At.
Hadi bakalım.
At.
Işığı mı açalım? Açtım.
Hazır mıyız? Hın. Hın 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 hın.
<laughs>
<laughs> Karan da tekerlek varmış gibi çeviriyor. Dönüyoruz. Yiğit Ali de geliyor. Bir, iki, üç.
Oo.
Anne.
Daha mı anne? Traktöre binelim mi? Bak, Yiğit Ali traktöre binmek ister misin? Hı, binelim mi traktöre? Bunu mu tekrar? Tamam, traktöre binelim şimdi de.
Bu.
Tamam. Buna da birazcık binelim, sonra ona bineceğiz tekrar. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Hmm.
Hadi sen sür onu Karan.
Direksiyonu çevir anne.
Bak. Hadi bas bakalım kendisi gitsin. Bas Karan.
Karan ayak tarafından. Bas. Fazla mı dışarı aldım?
Olabilir.
Hey.
Do. Do.
Sen de her şeye daha diyorsun ha. Ha, geri geri geliyoruz. Bekle. Tekrar.
I.
Döndük.
Ba. Ba.
Tamam, bıraktım. Dur, direksiyonu düzelt anneciğim. Karan duvara doğru gidiyorsun.
Oo, kaza yapacaksınız.
Aa!
Do. Do.
Tamam. Direksiyonu düzgün tut ama. Yiğit'le çarpışacaksınız.
Şimdi bas. Bas Karan. Karan bas. Hayır, Karan çekiyor o yüzden. <laughs> O aşağıda olması lazım.
Ne, ne gitmiyor? Ha şey ileri.
Evet.
Tamam.
İleri geri yapıyor.
Aşağıda ileri. Annem bas.
Çekiyor Karan, çekiyor <laughs> anahtarı.
Bas çekme. Tamam bas. Ayağınla bas. Dur.
Tut, Tuğba, Yiğit Ali çekil oradan.
Yiğit de tabii ki de. Tamam. Şimdi basıyorsun anneciğim. Şimdi bas. Direksiyonu çevir.
Evet.
Direksiyonu çevir.
Ah, kaza yaptınız.
Aa. Yiğit Ali gel bakalım. Karan bas.
Hadi bas Karan.
Bas anneciğim. Buraya ayağınla bas. Evet. Çevir. Bas. Bas.
Ne oldu Yiğit Ali'ciğim?
Basılı tut. Basılı tut ayağını.
Geliyor Karan, geliyor.
Ayağınla basılı tut şurayı. Hah.
Aa, gitti gitti gitti.
Hey, yine çarptık. Çünkü Karan direksiyonu çevirmiyor.
Oh. Ah.
Bas ayağınla. Aferin bas. Bas ayağınla. Evet. Heh.
Do, do, do.
Tamam. O zaman geri bekle anneciğim. Şimdi bas. Bas. Ayağınla bas. Aferin. Aferin sana. Bas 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 bas. Ayağınla bas.
B, B, B.